Gördük. Ve son olarak bu iki sure namazda en seri nasıl okunur? Namaza durduk, Fatiha'mız bitti. Ben bunu başka en seri şekilde nasıl okunurum, okurum diye düşünürsek nasıl yaparız? Şöyle. Tebbet yedâ ebî lehebin ve tebbe, mâ aghnâ anhu mâluhu ve mâ keseb, seyaslâ nâran zâte lehebin ve imra'etuhu hammâletel hatab, fî cîdihâ hablun min mesed. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bu kadar. Ancak bu kadar hızlı okunur. Bundan ötesi hızlı okunmaz. Bir de onu göstereyim. Ötesini yapan maalesef kardeşlerimiz için bunu söylüyorum. Aman dikkat edin, yapmayalım. Ne o? Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Olmuyor. Olmuyor. Açıkçası olmuyor. Biraz fazla acı, tuzlu, biberli bugün gidiyoruz ama olmuyor. Bunlara dikkat edeceğiz inşallah. Tuz biber ahirette bizim efendim yani aşımız olmasın da varsın bu dünyada birazcık böyle bu kardeşinizle beraber yola çıkmış olun. Arkadaşlar mutlaka bir hoca efendi, mutlaka bir hoca hanım, mutlaka bir ders programı, mutlaka bir güzel son. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.